Bize biraz kendinizden bahseder misiniz İsmail Bey?
Hacım o beyi bir kaldıralım. O beyi bir aramızdan çıkaralım. Ben o beyle meyle hiç yapamıyorum ya. Ayrıca da burada yani oturup saatlerce de kendimi anlatacak değilim size. Yani övülmeyi ve övmeyi hiç sevmeyen bir insan olduğumu da açıkça belirtmek isterim yani.
Daha önce çocuk bakıcılığı yaptınız mı peki?
Al işte. Ya bunu söylerken acaba ben şu an ne konuştuğumun hiç farkında değilim. Acaba konuştuklarımı ölçüp tartsam öyle mi konuşsam diye hiç düşünmüyor musunuz? Mesela ben bunu hep çok merak etmişim. Hiç soramamışım. Hiç mi merak etmiyorsunuz mesela bunu? Benim mesela halalarım, teyzelerim hep eskilerden mürebbiyeymiş. Yok da gör. Aç bakayım ağzını. Kendi yemeğini kendin yemelisin. Eğer kendi yemeğini kendin yemezsen hayatta başarılı olamazsın. Kendi yemeğini kendin yemelisin ama hep işlerini başkalarına yaptırıyorsun. Son kez yemeğini ben yediriyorum. Ondan sonra hep sen kendin yiyeceksin. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Aç bakayım ağzını. Je me fâche maintenant. Sinirlenmeye başlıyorum ama bak aç bakayım ağzını. Bak çocuk bu yaptığın hiç hoş bir hareket değil. Çabuk yerine oturup yemeği... Asıyor. Aa yeter be! Otur yerine! Otur yerine! Terbiyesiz seni! Ne senin bu enerjin bütün gün tepemde dır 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 dır. Bu da kafa ayol! Bu da kafa! Hayır anlamıyorum ki nasıl bir enerjin var senin. Annenle baban gelsin tek tek anlatacağım yaptıklarını. Terbiyesiz! Terbiyesiz be! Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını. Heh, aferin sana. Senin de anladığın değil bu işte. İlla bağıracağım yani. Aç ağzını. Aferin. Aferin. Güzel mi çorba? Yani genlerim çok müsait mesela çocuk bakmaya şu an. Şu dönemlerde mesela genlerimde öyle bir hareketlenme varmış. Hormonal olarak da zaten. O yüzden mesela böyle bir fırsatı hemen kaçırmasak mı? Ben hemen başlamayayım mı işe? Nerede minik?
Orhan, gel oğlum.
Yuh, küçücük çocuğa Orhan diye isim koyulur muymuş hiç Allah aşkına?
Otur oğlum. Orhancığım, bundan sonra biz olmadığımız zaman sana abi bakacak. Hadi tanış abiyle.
Merhaba, ben Orhan. Sizin adınız ne?
İsmail.
Memnun oldum İsmail Bey. Birlikte güzel vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Seniz odama çekilip ders çalışmam gerek.
Bu nasıl çocuk böyle? Yemin ediyorum ceketimi ilikleyesim geldi karşısında. O kadar beyefendi.